Burası tuvalet. Burası mutfak. Burası odanın biri. 140 metrekare var mı? Sonra bura.
135 abi.
130.
Balkon açayım mı?
130. Açalım abi, dışarı görünsün. 135 metrekare. Panjuru her taraf açık zaten de. Neyse. Dışından yine çıkarım, bunu göstereyim. Şu balkondan da bakayım abi. Evet, şu karşımız Mahir Bakkal, şu karşımız Çölpezlerin evi, Elmalı, Finike, yolunun kenarı, tam köşe başı, 3+1. Binamız 7 yıllık. Olduğu gibi eşyasında kalacak. Şöyle baktım. Gel Osman abi, kapat gel. Şurası. Yolda eve dönüyoruz. Altı dükkan, dükkan ise birinci kat. Köşe başı. Şöyle Yaşam Hastanesi'nin yan tarafı. Sosyal Sigortalar Kurumu'nun yanı. Burası Elmalı Caddesi.